Öncelikle merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere programsız bir şekilde logo nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Ha, bu arada e, bu şekilde logo yapımını da hiçbir yerde bulamazsınız. Ya bulabilirsiniz ama yabancı kanallarda var sadece. Hiçbir Türk kanalında bulamazsınız. Sadece ben gösteriyorum. Şimdi tarayıcımıza geliyoruz arkadaşlar. Tarayıcımıza geldikten sonra Place It yazıyoruz. Placeit, pardon, yanlış oldu. Arkadaşlar ilk siteye giriyoruz. Placeit nokta net. Ben bunu yine bırakacağım aşağıya. Arkadaşlar şimdi burada logo nasıl yapacağız onu göstereceğim. Bakın arkadaşlar, buraya mesela gaming logo yazalım. Enter'layalım. Arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi hepsi birbirinden güzel logolar. Şimdi biz bunu nasıl düzenleyeceğiz? Üstüne basıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın şurada Placeit yazılar var. Ben bunları nasıl götüreceğinizi de göstereceğim size. Arkadaşlar bakın, solda gördüğünüz gibi düzenleme yapabiliyoruz. Mesela ne yapalım? Tekno Tekno yazalım. Burayı silelim. Ya da büyük harflerle yazalım. Tekno P C. Bir dakika, yine yanlış oldu. Tabi öncelikle buraya kaydolmanız gerekiyor. Ha, bu arada kayıtta da herhangi bir ücret falan ödemenize gerek yok. Çok basit bir şekilde kaydolunuyor. Önce bunu göstereyim, sonra size onu da göstereceğim. Arkadaşlar bakın, burada background var. Bunu buradaki şeyi seçeceğiz. Background yazan yere gelip bunu seçeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın yine Placeit yazıları var gördüğünüz gibi. Bunu nasıl götüreceğiz? Remove B G var. Remove B G yazıyoruz tarayıcımıza. Arkadaşlar buraya geliyoruz. Şimdi indireceğiz. Pardon, yanlış oldu. Şimdi bunu bir indirelim. Bakın arkadaşlar, buradan kaydedebiliyorsunuz. Şimdi buradan kaydettikten sonra sağ tıklayıp resmi farklı kaydet diyoruz. İstediğiniz bir isim verebilirsiniz burada. Sonra arkadaşlar önceden düzenlediğim bir resim, e, logoydu. Upload image'ye basıyoruz arkadaşlar. Bakın burada logomuzu seçiyoruz.
Yani gördüğünüz gibi. Şimdi bunu edi-, edit'e basacağız burada arkadaşlar. Burada istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Tabi genel olarak siyah tercih edi-, ediyorlar. Hem de bu bedava, yani bu herhangi bir ücret ödemeniz de gerekmiyor. Onun için bence gayet güzel bir seçim olabilir. Gördüğünüz gibi yani istediğiniz rengi verebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi siyah olsun demiştim de bayağı bir kötü oldu bu. Tabi diğer renklere bakabilirsiniz. Bakın mesela mor çok yakıştı. Sonra arkadaşlar mesela bunu beğen, bunu beğendiyseniz bakın burada parlamalar falan var. Tabi o boş. Onlarla uğraşmayın fazla. Arka tarafa fotoğraf da koyabiliyorsunuz. Bak böyle güzel de bir olayı var. Tabi ben tercih etmem. Ben burada sade renklere bakarım. Mesela bunu beğendim. Download dedim. Direkt indirdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi logonuz direkt hazır. Ya bu şekilde kolay bir şekilde yani istediğiniz logoyu yapabilirsiniz. Üstelik bakın burada güzel bir olay daha var. Yaptığınız bütün logolar burada. Yaptığınız bütün logolar burada arkadaşlar. Şimdi ben neyi gösterecektim? Abi de kaydolmayı gösterecektim arkadaşlar. Logo'ya basıyorum. Şimdi bu ayrı. Bu hesaptan çıkış yapıyor. Benim hesaptan. Arkadaşlar burada login in diyor. Yok, login in değil. Sign up diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada çok basit. Gördüğünüz gibi bir e-mail gireceksiniz. Bir de pa-, e, şifre koyacaksınız. Bir de şu tikleri işaretleyip ben robot değilime basacaksınız. Tabi arkadaşlar buraya koyacağınız e-mail sallamasyon bir e-mail olmasa daha iyi olur. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam doğrulama da istiyordu. Buraya öyle bir mail yazın. Sonra ben robot değilimden ben robot değilim'e tıklayın. Sign up diyeyim. Başka bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar yani. Başka bir herhangi bir şeye gerek yok. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup kanala, e, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim.